Evet, değerli katılımcılar, bugün yapay zeka hakkında sorular sorup cevaplarını vermeye çalışacağız. Öncelikle hoş geldiniz. Yapay zeka hakkında bilgi verir misiniz? Evet, tabii ki yapay zeka bilgisayar sistemlerinin insanların öğrenme, akıl yürütme, problem çözme gibi zekasal yeteneklerini taklit etmeye çalışan bir bilim dalıdır. Yapay zeka genel olarak şu alanları kapsar: makine öğrenimi, derin öğrenme, doğal dil işleme, görüntü işleme, robotik, uzaktan sağlık sistemleri, oyunlar ve eğlence, finansal hizmetler, konuşmacı asistanlar gibi konuları kapsar. Bunlardan makine öğrenmesi, machine learning, bilgisayar sistemlerinin veri kullanarak kendi başına öğrenmesine fırsat tanıyan bir alandır. İki türü bulunur. Bunlardan bir tanesi denetimli öğrenme, supervised learning ve denetimsiz öğrenme, unsupervised learning diye geçer. Derin öğrenme yani deep learning, yapay sinir ağları gibi karmaşık yapılardan oluşan bir makina öğrenimi alt dalıdır. Yine derin öğrenme büyük miktarda veriyi işlemek ve karmaşık modeller oluşturmak için kullanılır. Doğal dil işleme, Natural Language Processing NLP, bilgisayarların insan dilini anlamasına ve işlemesine odaklanan bir alandır. Sesli komutlar, metin analizi, çeviri gibi uygulamalarda kullanılabilir. Görüntü işleme, Computer Vision, bilgisayarların görsel veriyi anlamasını sağlayan bir alandır. Nesne tanıma, yüz tanıma, görüntü sınıflandırma gibi uygulamalarda kullanılır. Diğer bir alan ise robotik. Robotik yapay zeka, robotların çevrelerini algılaması, kararlar alması ve eylemlerde bulunması için kullanılır. Endüstriyel robotlar, insansız hava araçları yani dronlar gibi alanlarda çok önemlidir. Uzaktan sağlık hizmetleri, telehealth, yapay zeka gibi tıp alanında da kullanılarak teşhis, tedavi ve hasta takibi gibi süreçlerde iyileştirmeler sağlar. Oyunlar ve eğlence ise yapay zeka video oyunlarında zorluk seviyelerini ayarlamak, karakterlerin davranışlarını simüle etmek gibi alanlarda kullanılır. Finansal hizmetlerde ise yapay zeka finans sektöründe risk analizi, dolandırıcılık tespiti, portföy yönetimi gibi birçok alanda kullanılır. Konuşmacı asistanlar, Siri, Google Asistan ve Alexa gibi konuşmacı asistanlar kullanıcıların doğal dilde konuşarak bilgi almasına ve görevleri gerçekleştirilmesine yardımcı olurlar. Yapay zeka hızla gelişen bir alandır ve birçok endüstriye önemli katkılar sağlamaktadır. Ancak aynı zamanda etik ve güvenlik gibi konularda tartışmaları da beraberinde getirmektedir. Yapay zeka için kullanılabilecek ya da yapay zeka bölümlerinde okutulabilecek dersler şunlar olabilir. Lineer cebir, ileri matematik, olasılık ve istatistik, sayısal analiz, yapay zeka temelleri, bilgi temelli sistemler, sembolik mantık ve mantıksal programlama, makine öğrenmesi, gözetimli öğrenme, gözetimsiz öğrenme, takviyeli öğrenme, derin öğrenme, doğal dil işleme temelleri, metin madenciliği, konuşma tanıma, veri tabanı ve büyük veri, veri yapıları ve algoritmalar, veri tabanı yönetim sistemleri, büyük veri analizi, makine öğrenimi uygulamaları, robotik projeler, etik ve hukuk, yapay zeka etik ve hukuk, veri güvenliği ve gizlilik, iş dünyası ve yapay zeka, yapay zeka ve iş dünyası gibi konular, girişimcilik ve inovasyon gibi konular. Bu dersler yapay zeka bölümü ya da ana bilim dallarında okutulabilecek temel dersler olabilir. Öğrencilere geniş bir perspektif kazandırmak ve yapay zeka alanında uzmanlaşmalarına yardımcı olmak için tasarlanmıştır. Ayrıca sektördeki gelişmeler ve teknolojik yenilikler doğrultusunda güncelleme de yapılmalıdır. Yapay zeka mühendisliği mi önemlidir yoksa bilgisayar mühendisliği mi daha önemlidir sorusuna yapay zeka mühendisliği ve bilgisayar mühendisliği birbirine çok yakın alanlar olup birbirlerini tamamlayan disiplinlerdir. Birbirlerinden çok farklı disiplinler değildir. Ancak tercih yaparken Kişisel ilgi, kariyer hedefleri ve güncel eğitimleri göz önünde bulundurmak önemlidir. Bilgisayar mühendisliği geniş bir kapsama alanına sahiptir ve yazılım geliştirme, bilgisayar sistemleri, tasarımı, ağlar, veri tabanları gibi birçok konu içerir. Bu disiplin genel bilgisayar teknolojileri ve uygulamaları üzerine odaklanır. Yapay zeka mühendisliği ise bilgisayar mühendisliği içinde özel bir alt alandır. Yapay zeka, bilgisayar sistemlerine zeka benzeri yetenekler kazandırmayı amaçlayan bir alandır. Bu makine öğrenimi, derin öğrenme, doğal dil işleme gibi teknikleri içerir. Yapay zeka mühendisleri karmaşık problemleri çözmek ve makinaları insan benzeri yeteneklere sahip hale getirmek üzerine odaklanırlar. Hangi alanda neler yapılacağı derinlemesine hesap edip bu program içerisine entegre edilmelidir. Eğer genel bilgisayar teknolojileri üzerine geniş bir perspektif kazanmak istiyorsanız bilgisayar mühendisliği daha uygun olabilir. Ancak yapay zeka geleceğin önemli teknolojik ilgi alanları ve tutkularınız ile sınırlı değildir. Hangi alan sizi daha çok heyecanlandırıyorsa o alana yönelmenizde yarar var. Bilgisayar mühendisliği geniş bir yelpazede teknik konuları içerirken yapay zeka mühendisliği daha özel, daha spesifik olarak yapay zeka ve makine öğrenimi üzerine odaklanırlar. Kariyer hedeflerinizde ise hangi alanda kariyer yapmak istediğinizi düşünün. Eğer genel bilgisayar sistemleri üzerine çalışmak ve çeşitli projelerde yer almak istiyorsanız bilgisayar mühendisliği geniş bir perspektif sunabilir. Ancak yapay zeka, büyük veri analizi, derin öğrenme gibi alanlarda özel bir uzmanlık istiyorsanız yapay zeka mühendisliği daha uygun olabilir. Endüstri talepleri, sektördeki talepler ve istihdam olanaklarını değerlendirin. Yapay zeka ve veri bilimi gibi alanlarda büyüyen bir talep var. Ancak genel bilgisayar mühendisliği becerileri de birçok sektörde çok değerlidir. Eğitim ve uzmanlık alanında ise hangi alanda daha fazla eğitim ve uzmanlık istediğinizi düşünün. Yapay zeka mühendisliği genellikle daha spesifik becerilerle odaklanırken bilgisayar mühendisliği geniş bir temel sağlar. Gelişen teknoloji ve trendlere dikkat edin. Burada teknolojinin hızla değiştiği bir dönemdeyiz. Hangi alanda daha çok yenilik ve trend olduğunu düşünün. Yapay zeka, otomasyon, nesnelerin interneti gibi konular ön plana çıkıyorsa bu yönde bir uzmanlık size avantaj sağlayabilir. Sonuç olarak her iki alanda önemli ve değerli kariyer fırsatları bulabilirsiniz ve bu alanlar size derin fırsatlar sunabilir. İlgi ve hedeflerinize göre bir seçim yapmak uzun vadede daha tatmin edici bir kariyer anahtarı olabilir. Ayrıca kariyeriniz boyunca değişen ihtiyaçlara ve ilgi alanlarınıza adapte olma yeteneğiniz de çok son derece önemlidir. Evet arkadaşlar, bugün yapay zeka mühendisliği üzerine konuşmalar yaptık. Şimdi konuyu